Sevgili takipçilerimiz, selamünaleyküm. Şu an köpeklerimizle alakalı bir video çekelim istedik. Bayağıdır video çekmemiştik. Köpeklerimiz büyüyorlar efendim. Biz onları kemik suyuyla, ilikli kemik suyuyla besliyoruz. Şimdi artık biraz büyüdüler. Eskisi gibi değil, biraz daha olgunlaştılar şu anda. Artık yavaş yavaş kemik vermeye başladık. Şimdi yemek kablarının içerisinde dana kemiğinin, ilikli dana kemiğinin suyu, biraz ekmek ve biraz e, tavuk kemiği var. Her ikisinin de kabının içerisinde. Şimdi akşam yemeği için onları serbest bırakacağız. Bakalım nasıl yiyecekler, iştahları nasıl olacak. Evet Kerem Bey, bırakalım onları, bir gelsinler bakalım. Evet, artık yavaş yavaş eğitime de başlayacağız. Cüsse olarak daha küçük olmasına rağmen dişi kemikleri daha iyi kesiyor. Öbüründen daha hızlı yiyor. Gördüğünüz gibi köpeklerimiz oldukça Allah'a şükür sağlıklılar. Aşılarını muntazaman yapıyoruz. Keyifleri yerinde. Şu an akşam yemeklerini yiyorlar. Evet, videodan sanki biraz zayıflamış gibi gelebilir. Nitekim biz de öyle hissediyoruz. Acaba doyuramıyor muyuz diye düşünüyoruz ama çoğu zaman yemekleri artıyor efendim. Biraz boy attılar bu ara. Yiyemedikleri kadar yemeklerini veriyoruz efendim. Protein ağırlıklı besleniyorlar. Tabii bu tabağındaki öğün akşam yemeğinin ilk parçası. Birazdan akşam yemeği olarak biraz daha e, gıda takviyesi yapacağız efendim. Takipte kalın. Videomuzu beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.